Evet arkadaşlar, tam 21 adet Green Kristal kırıyoruz. Bakalım herhangi bir güzel bir şey verecek mi diyorum. Umarım şöyle sarı sarı bir şey verir de bizi mutlu eder. Hadi oğlum be. Hadi lan. Bu Epic'ten gidiyor. Oğlum şöyle alttan bir isim göster lan bizim. Hadi lan. Son 13. Vixen güzel. Hadi. Hadi oğlum. Mino. Bari Vixen Hattrick'ten bir şey ver de ona göre şey yapalım be. Son 9. Atak çok güzel gidiyor. Hadi oğlum. Lan bir tane sarı. Bir tane sarı. Son 5. 4. 3. Bir tane daha Vixen. 2. Ve son. Ah be. Olmadı be. Böyle olmadı. Gidelim şu iki tane Vixen hemen basalım abi. Böyle korkan çocuğu olmaz tarzında şunları bir hemen üçleyelim. Tak tak tak. Yani impe çok para etmez de ellem gidip koyar belki satılır ya. Yanmazsa eğer. Tabi 7 olursa. Şöyle bastım. Güzel. Hadi oğlum. Çok güzel. Sen yan. Yanmıyor. Abi sen yan. Yanmıyor. Abi yanar mısın? Abi yanar mısın? Abi lütfen yan. Tamam. 3 de artı 6 oldu. İlkine yok mu bir artı 7 vermesi? O zaman ver. Yandı. O zaman <laughs> hadi oğlum ver. Ver lan onu. Verdi. Güzel. Sen de verirsen baya güzel olur be. O zaman ver. Yandı. Neyse. Bir tane başlık. O da yani 60-70 satarız arkadaşlar. Yine bir GB üzerine para yaptık. Bir GB aşağı düşemeyiz bir türlü. Neyse bakalım hadi devam. Evet aldık yine 100 sen. Aldık yine 20 tane spin. Şöyle açıyoruz. Bak altta bir GB falan almışlar. Biz de ver baba. Biz de nasiplenelim. Hep güldürüyorsun Arda. Allah razı olsun. Neden bir daha sevindirmeyesin ki? Yani.
Neden olmasın? Hadi be oğlum. Herkesin başka yer şansı var. Bizim de burada şansımız olsun be. Hadi be gülüm. Boşa atıyorsun. Atma boşa. Atma boşa. Atma boşa bebeğim. Birem. 20 GB geçti oradan. Çaktırma. Hı. Aha 1 GB 50. Tüh be. Ulan be oğlum be. Ulan be. 100K. Son 13. Hadi oğlum. Hadi oğlum. İnanıyorum ya. İnanıyorum lan. Birem. Neyse abi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Anasını satayım. 10 GB'nin yanında duruyor ya. 10 GB. Bir tık daha yapsa 10 GB gelecek ya. 10 GB. Hop. 10 GB 10 GB dedik, 10'am geldi. <laughs> Ben yanında dursa 50'm gelecek ya. Ya benim hep diyorum ya arkadaşlar, parasını çıkarmıyorsak, bir şey kazanamıyorsak bari parasını çıkartalım. Hadi be oğlum. 1M geliyor. 18. Yapma be. Vallahi şu an çok üzüldüm ya. 100. Şu yerimi bir değiştireceğim abi. Burada hep açıyoruz. Burada bir şey vermiyor bize. Şöyle bir algıyı birleştirelim. Son 7. Bastık abi. Hadi gülüm. Hadi gülüm. Hop. Ah be. Biraz 20 ver zannettim ya. Son 6. Hadi oğlum. 100K. Son 5. Tak diye şöyle üzerine bir gelsin be. 1M. Son 4. Vermeyecek demek. Ne geldi bilmiyorum ama boşa gitti. Back. Spin. Son 3. 100K. Son 2. Başaramadık abi. Son. Başaramadık ki. Yok. Gözümüz gülmedi abi. Neyse bakalım. Devam. Asas Row Farm atıyoruz Vampir Pack'lerde. Bakalım ne kadar getirisi olur. Çok merak ediyorum. Şu an iyi dönüyorum gibi ama yani çok heyecan verici bir şey. İlk defa Asas Row bir şekilde farm tutturuyorum. Umarım çok da fazla bir giderimiz olmaz da. Arada böyle milyon falan da koydum ama inşallah basar böyle, tam basıyor. Destekler onu. Çok da fazla can potu içmez. Bir dengeleme sağlarız gibi düşünüyorum. Ortalama 2.5-3K 3.5K yakın bir coin'imiz geliyor. Ekstra dostlar buradan Epic silahlar, Epic SC ve 12 SC atıyor.
Bu maksatla da ne kadar getirisi olur hiç bilmiyorum ama bakalım deneyeceğiz. Saat şu an 21.17, 22.17 gibi. Ne geldi ne gitti ben sizlere açar orada göstereyim. Hadi bakalım. Farmımız, let's go. Evet arkadaşlar, farm videosu çekerken üst konukları eşliğinde, yani bir an başım üstüne <laughs> üstüne video çek video çek bize diye. Bunların hepsi benim yeğenlerim dostlar. Daha önce zaten Furkan'a çekmiştik. Furkan tekrar hoş geldin abicim.
Hoş bulduk. Abone olmayı, beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Beğeni atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın.
Arkadaşlar abone olup yorum yapmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, işte böyle yeğenler geldiği zaman biliyorsunuz bu komşu misafiri bilgisayar muhabbetini. Anlat bakalım, sabahtan beri annenin başı ettiğim için. Metin abime gideceğim diye. Evet, insan kendi tanıt. <laughs> Ben de YouTuber olmak istiyorum demiş. Bir şey de. O kadar şey yapmışsın. Eze demişsin.
Arkadaşlar ben YouTuber olacağım da nasıl olduğunu bilmiyorum. O sıkıntı.
Neden? İşte böyle bir tane bilgisayar alacaksın.
Biliyorum.
Ondan sonra işte
Böyle mi olmak zorunda?
böyle olmak zorunda değil. Diğer türlü de olabilir yani.
Birliği olabilir mi?
He?
Birliği.
Birli olur, bir tane de olabilir. Sen babana gideceksin, babacığım bana bilgisayar, ben YouTuber olacağım diyeceksin Furkan. Ondan sonra baban alacak, sen de böyle video çekeceksin işte.
Bizim kamera var benim bilgisayarda.
Bilgisayarda.
Ha?
Arkadaşlar bir yandan şöyle göstereyim bakın, bir yandan vlog video çekiyoruz halinde. Az kaldı zaten. Bir yandan da bir yana gelince hal bu. <laughs> Yani sizler de valla bir abone olun ya, bir yorum atın, bir like atın videolarımızda bir keşfet olsun ve önerileri çıkaralım artık, yeter. Yeter. Çocukların <laughs> hatırına. Evet arkadaşlar, tam bir saat Vampir Pet'te Assassin Row olarak farmımızı bitirmiş bulunmaktayız. Şöyle hemen RP'leri yapalım. 718k coin kasmış. Bakalım bundan ne kadar geliyor çöplerden. Yok mu lan? 1M 641K'da buradan. Yani Assassin Row olarak saatte 2M 360K gibi bir para yapmış. Arkadaşlar vallahi bir 150 kadar can potu, 100 kadar da can potuyla mana yemiş. Vallahi bu Row Farm akını bokunu kurtarmadı herhalde. Yani bizi 900K gibi bir para bırakmış. Yani hiç olmadı yani. Bu başaramadık abi. Çok güzel hevesli başladım ama belki Vampir Pack'ten ötürüdür. Şimdi bir gidelim bir Lizardman deneyelim. Bir geçeyim bir slota. Arkadaşlar Lizardman 2 slotta dolu. Yani daha verimli, daha kolay, daha hızlı bir şekilde ne kesebiliriz diye düşünüyorum ama Lizardman bir tık daha iyiydi ama verim de kesebiliriz. O da birazcık zorlayabilir. En iyisi denemiş olduk, görmüş olduk. Yani bize total 900K gibi para bıraktı bir saatte. Yani hiç iyi değil. Ben zannediyorum ki bir 4'e mi 5'e mi yakın bir para bırakır, güzel çöp atar falan. Ama şöyle de bir şey var arkadaşlar. Ne yazık ki biz Battle Predi kalmışık, Farm Predi kalmamış. Şimdi gördüm. Dedim neden bu kadar çok az attı çöp diye. Bir saat daha denemek istiyorum. Bir saat daha hak verelim bence. Ne diyorsunuz? 677K ben parayı bırakayım. Şöyle üzerine parayı bir sıfırladım, bir sola gideyim. Şöyle gel start dedik. Ya arkadaşlar ev bayağı bir kalabalıklaştı. Yerine yerine geldi. Ivır zıvır oldu. Hiç aklıma bile gelmedi biliyor musun? Battle Predi oldu. Bir saatimiz ziyan oldu. Bakalım bu saatte hemen 5K coin geldi lan.
İtem moddan. Ay kafamı edeyim ya. Biz de kötü hem derken yapmış olduğumuz hatanın farkında bir değiliz ya. Neyse bir saat daha buradayız. Ondan sonra tam detaylı ne olduğunu ne bittiğini size ben göstereyim. Hadi bakalım. Ya arkadaşlar farm play, battle play hiç alakası yokmuş ya bu işin. Yine üzerime atan bu kadar çöp. 1.300 kadar nakit para yaptık dermişim yani, inanmayın arkadaşlar. Buradan tam 816K geliyor. Bu şöyle bir şey oldu aslında. Atılan bir saat ne kadar para getirir? Farm play'leri ne kadar getirir? Aslında bir nebze de kişinin aklındaki şüpheleri gidereceğini zannediyorum bu videoda. Çünkü gerçekten o kadar çok alakası varmış ki hani bazen diyoruz ya farm play'nin hiçbir etkisini göremiyoruz. Abi aslında çok büyük etkisi varmış gerçekten. Buradan ne kadar geliyor bakalım hemen. Buradan 1.5M geliyor. Değil mi? Hayır. Biter mi? Hayır. Buradan 944K geliyor. Yani 4.5M para oldu arkadaşlar. Hatta 13 buradan. Arkadaşlar 1M masraf desek yine bize 3.5M gibi para bıraktı Row'da. İyi mi? Yani işin varsa, ıvızı varsa bırakabileceğin şekilde. Hani o kadar çok kötü değil bence. Ama farm play olmadan hayatta böyle bir şeyler denemeyin. Çünkü gerçekten hiçbir getirisi, hiçbir faydası yok. Bunu bilin yani.
Alamazsın.
Abi yine bir saatte 4.5M. Allah bereket versin diyelim. Burada da videoyu bitirelim. Hani. Hoşunuza gittiyse de abone olmayı, yorum atmayı da unutmayın dostlar.
Bakın abone olacağınız, sonra buradan tümüne basıp zilleri açacağınız. Sonra buradan bir videoya gireceğiniz. Burada şu işaret çıkacak. Buna basacağınız. Bakın bu işarete tıklayacaksınız. Like atmış olacağınız. Ama buna basmayacaksınız. Hayır bu değil, bu değil. Bakın şu.
Evet tamam, gördüler.
Bakalım dediklerimi yapmayı unutmayın.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Gücümüzü göstereceğiz.
<laughs> Hadi bakalım.
Abone olmayı unutmayın.
Buradan söylediklerimi yapmayı unutmayın.
Hadi bakalım, Allah'a emanet, görüşürüz. Arkadaşlar bu arada videonun sonu bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir videolar. Bir sonraki güzel videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.